Çiftçi dostu Bülbül Tarım sunar.
Ee, ondan güzeldir yani. Ee, ben ekseri Halep'e yöneldim. Neden? Et olsun, ekizlik olsun, yaşını gelmeden yürülüyor. Erken damızlı e, ulaşıyor. Ondan Halep tekesi getirdim. Ondan üretiyorum. Bak şimdi.
Bunların hepsi Halep mi?
Halep, Halep var, mantız var. Bunlar çoğu Halep bunlar. Halep. Halep kulaklar büyük bak, görüyor musun? Bu da Halep. Bu da Ari Halep. Halep kısa zamanda et yapar.
Heh.
Ee, erken yürülür. Erkenden yavru verir. Ve boylu olur, poslu olur. Çalı yer, diken yer, ot yer. Yani seçicilik yapmaz. Yani iyidir. Bak mesela şu. Çeksen bunu gene yüz yirmi kilo gelir bu.
Ha, maşallah.
Görüyor musun kulaklara? Bunun bu bunu ben ilk benim bir arkadaş Suriye'den getirdi sürü halinde.
Ne, nereden aldın sen bunu?
O arkadaştan getirdim. Ekser ekiz doğurur Halep. O yönü iyidir. Yani e, Tavsiye edilecek e, bir
Yörüğün keçisi hangisidir?
yörün keçisi kıl keçisidir.
Kıl keçisi.
Kıl keçisidir. Fakat Haleplerden randıman aldığımız için Halep'e yöneldim ben. Bir de sekiz ay sağılıyor. Ama bugün kara keçi sekiz ay sağılmasın kıl keçisini. Süt verimleri bunlar kadar olmaz. Ama tabii kara keçi daha da dayanıklıdır. Karda, kışta aç kalmaz. Soğuğu da dayanıklıdır. Bunlar ört altı istiyor. Bak burası iki yüz elli metrekare. Yani dört metre yüksekliği var. Lamarını koyduk, altını da köpük koyduk. Terleme önlemek için. Üç tarafı da açık. Yani biz burada işte peynirimizi çıkarıyoruz. Yoğurdumuzu yapıyoruz. Bu erkek oğlakları besleyip kesiyoruz, derin dondurucu atıyoruz. En azından dıştan et almıyoruz. Ya şimdi hayvancılık Türkiye'de yirmi seneden beri kötüye gitti. Tarım, hayvancılık. Dışarıdan ithal ediliyor, et ithal ediliyor, karkas et ithal ediliyor. Efendim, kemiksiz et ithal ediliyor. Bu yerli üreticiye perişan etti. Girdilerimiz pahalı. Arpanın kilosunu sekiz liradan alıyoruz. elli kilo arpa aldım geçen gün, dört yüz lira tuttu. Yani nasıl hayvanın önünü dökeceksin bunu, malın önünü dökeceksin? Bunları yedirmesin olmaz. Evvel mesela şu koyunların biz yününü kırkıyorduk, yem alıyorduk, yapasını satıyorduk, borç ödüyorduk. Şimdi yünü de çöp atıyoruz, yapasını da çöp atıyoruz. Yani eski verim yok. Şimdi Avrupa ülkeleri milli bütçenin yüzde dördünü ayırıyor köylüye, tarıma. Biz yüzde birini ayırıyoruz. Bunda sıfır nokta beşi vatandaşın eline geçiyor. Yani bu yönde köylü küstü. Tarımı bıraktı. beş yüz bin köylü var şimdi. E, bu yeni yetişen nesil de, yeni yetişen nesil artık tarımı döndürmeyin. Anayı babaya isyan ediyor. Çünkü para kazanamayınca e, pancar kota, tütün kota. E şimdi dışarıdan biz tütünü kota uyguluyoruz. elli bin ton tütün ithal ediyoruz. elli bin ton. Efendim pancar kota uyguluyoruz. iki yüz doksan iki milyon euro pancar fabrikalarını sattık. Dışarıdan dört yüz milyon euroluk şeker ithal ettik. E bu şeker kaç sene yetecek?
E, köylü köy tutmak için pancarı, hayvancılığı, kalkınmanın köyden yapılması lazım özellikle. Yani şimdi herkes köyü terk etti, şehirlere kaçtı. Şehirler insan kitlesiyle doldu, kiralar yükseldi, iş yok, kayıt yok, kriz. Köylerde ilkokullara baykuşlar düne indi. Çocuklar cıvıl cıvıl çocuk sesi olurdu. Köylü bıraktı, terk etti köye. Efendim dışarıdan ithal ediliyor. iki yirmi beşi mesela buğday alındı geçen sene. Dışarıdan dört buçuk buğday ithal ettiler. Yani Toprak Mahsulleri Ofisi iki yirmi beş aldı. Dışarıda dört buçuk T L'ye buğday ithal ettiler. Yani bu köylümüz kazansa bu parayı, bugün e, köylünün cebinde olduğu zaman para yılda on altı defa el değiştirir. Para. yüzde on katma değer e, devletin kasasına girdiği zaman beş yüz T L'de köy şehirlinin e, devletin cebine sekiz yüz lira para girer. Katma değer parası. Yani vatandaş kumar oynamış oluyor. Devlet manat toplamış oluyor. Yani bunu kim kazanacak? Yine man, devlet kazanacak. Ama dışarıdan şeker, buğday, her türlü her şeyi ithal ettiğimiz zaman piyasada para dönmüyor. Dışarı kaçıyor çünkü katma değer devletin cebine girmiyor. Böylelikle de bu kısır döngü ekonomiyi bitiriyor. Yani bu gelen siyasilere bakıyorum ben, bir madenleri millileştiririm diyen hiçbir siyasetçi yok. Bağımsız Türkiye Partisi, ee, rahmetli Haydar Baş'tan başkası. E, bugün madenleri millileştirdiğin zaman e, katma değeri yüksek ürün üreti, e, satıyorsun. Dışarıya katma değeri artıyor. Beyin göçünü dışarı önlüyorsun. E, Türkiye'de katma değeri yüksek e, her şey üretiyoruz. Mesela bakır madeni var Rize'nin Çay ilçesinde. Kanadalı şirket bir milyon iki yüz bin ton bakır üretiyor, götürüyor dışarı. Yüzde ikisi bizim. E bakırdan ne olmuyor ki? E bunu Türkiye'de değerlendirsen hem istihdam oluşturacaksın, dışarı beyin göçünü önleyeceksin. Aynı zamanda da katma değer kazandıracaksın devlete. Mesela bor madeni var. Patates fiyatını satıyoruz. yedi bin liraya geri alıyoruz.
Efendim Kanadalı şirket Trakya'da doğalgaz çıkardı, yüzde onu bizim. Rockşit ailesi Diyarbakır tarafı, Batman tarafında on dört bin varil çık- petrol çıkarıyor. Bunun yüzde ikisi bizim.
Geçen Manisa'da da Akhisar'da şeye e, toprak üstüne vurdu petrol.
Evet. Ha köylü çıkardı değil mi? <laughs> Köylü çıkardı. Hem de iki yüz metreden çıkardı galiba onu.
Durup dururken çıktı yani.
Sondaj vurdu.
E, su çıkaracaktı, baktı petrol.
Ee, ee, yani bu memleketin altı Haydar Hoca'nın dediğine göre bizim Bağımsız Türkiye Partisi lideri rahmetli üç katrilyon dolarlık maden rezervimiz var. üç katrilyon dolarlık. Bunu dedik o zaman için bakın Türkiye'nin etrafını üç metre duvar çeksen, biner e, dolar yığsan komple doldurur dedi. Full dolu doldurur dedi. Bunu dedi kıyamete kadar bize yeter. Bak sekiz yüz kırk altı sayfa Milli Ekonomi Modeli kitabı yazdı Haydar Hoca rahmetli. E bu sekiz yüz kırk altı sayfa Milli Ekonomi Modeli kitabını ben okudum. Bugün Amerika yetmişten bu yana karşılıksız para basıyor. bin doların maliyeti altmış kuruş. Boya, işçilik ve kağıt. Bütün dünya emeğine sömürüyor. E, madenleri götürüyor, onu götürüyor, bunu götürüyor. Bugün düşün şimdi adam bir tır parayla İzmir'e gelse satılık tarla, satılık bahçe, satılık ev dese Kars'tan çıksa Türkiye'nin yarısını alır. O halde.
Kağıt parçası.
Kağıt parçası ya. Yani bunu Haydar Hoca dedi ki bakın milli para geçelim. Kimse de bunu kulak vermedi. Bugün Rusya anladı bunu. Rusya'da dört buçuk saat Duma'da briefing verdi. Çin, Çin Devlet Başkanı beş dakika müsaade verdi konuşmasına. Orada Jirinovski dedi ki ne mutlu Türk'üm diyene dedi. Türk düşmanıydı bu Jirinovski.
Evet, bunlar ne cinsi Arif abi?
Şimdi bunlar mesela şu e, Çin çapar şu. Şu Çin çapar. Şu pırıt. Bu pırıt. Şu sakız koyunu bak şu. Ekrem amcadan getirdim. Şu da kabugulak ırkı bak şu. Kabugulak koçu. Kabugulak ırkı.
Ne ırkı?
Kabakulak ırkı.
Ben ilk defa duydum.
Kabugulak bu boylu olur, sallı olur. Bu da Doğu Friz. üç sene önce ben buna altı milyarı getirdim şunu. Bir denesini. Bir erkek bir dişi alçağından on iki milyar getirdim. Bunların cinsi beş altı litre veriyor dediler. Daha şey demedik yani tam üretemedik. Öbür, o getirdim de hasta olduğundan dolayı öbür koç süslü kafasına bir tane dişi verdi. Bakalım nasip olursa e, onu da deneyeceğiz. Fakat bundan olan kuzu çabuk eti geliyor Doğu Friz'den.
Bu da sakız. İzmir Ekrem amcadan getirdim sakız koyunu bu. Şu. Bu cinsten. İşte şu Çin çapar bak şu. Aydın Çin çaparı şu. Şu sakız koyunu şu.
Hmm.
Şu Çin çapar kurbanlık. Şu pırıt. Şu, şu da damızlık koç edeceğim şunu. Şimdi şu da Doğu Friz'in kızı oluyor. Şu kızı. Bunu damızlık edeceğim. Burada beslensin diye ayırdım. Kalk. Kalk kızım. Kalk. Kalk. Şu da Doğu Friz'in melezi. Ekiz eşi. beş ayda elli bir kiloya yaklaştı. Şu anda altmış bulmuştur bunun kilosu canlı. Şu da Çin'i çapar. Bir yerden koç getir fakat az gelişti. O da üç ekiz eşi. Koç için getirdi. Kurbandı satıcım onları bende. Yani böyle işte arpa veriyoruz. Regla sektik şuraya. Ondan bıçtık, kuruttuk, yedirdik. Atıyorum ben. Yani koyunu güzel yarıyor ama dipten bıçmayacaksın bunu bıçarken. Dipten bıçarsan kuruyor. Açık yukarıdan bıçacaksın. Bu tarafı bıçtım, bir gübre attırdım, kurudu. Ürü gübresi. Tekrar buraya süreceğim. Sudan ot ekeceğim. Onu vereceğim yeşillik. Bu da güzel ama çabuk sönüyor. Yani yonca kadar verimli değil. E, yonca eksen gene beş altı sefer bıçarsın yılda. E, bunu o kadar bıçmayın. üç sefer anca bıçıyorsun bunu reglası. Ama tabii yonca daha avantajlı.
Yonca daha avantajlı.
Yani yonca ektin mi daha güzel, daha besleyici.
Ve daha güzel değil mi? Yonca daha besleyicidir.
Bir ayda bir bıçarsın yoncayı en kötü ihtimalle. Ee, Aydın tarafında sekiz defa falan bıçılır. Bizim burada yedi bıçılır yedi defa. Ama bin rakımı yerde de dört beş anca bıçabilirsin.
Evet. Şimdi sen şöyle iki dağ arasındasın. Bir kanyondasın burada.
Ha. Şimdi bizim burası Zeytinköy'ü. Ee,
Evet.
tabi bin iki yüzlerde bizim Yörükler gelmiş, buraları beğenmiş. Şimdi şu depe başı bak, şuraya depe başı deriz biz. Ta oraya Güllü Kayası deriz. Oraya Güllü Kayası. Burası da Dilki Gedi deriz bak buraya. Dilki Gedi.
Ee, burada kışın üç defa güneş doğar, üç defa güneş batar. Yani buranın özelliği odur. Şimdi önce bir doğar, bu dağın arkasında batar, vadi çıkar, bu dağın arkasında batar. Bir daha oradan batarken görünür güneş. Yani üç sefer doğar, üç sefer batar. Ee, bura biz bu dağdan da bir bayrak astık. Evveli bir buçuk kilometre çelik hat gerdirdik o zirveden bu zirveye. bin seksen metrekare bayrak astık buraya biz. on iki milim çelik halatla. Rüzgar bayrağı kopar kopar verdi, yırt yırtı verdi. Ee, ondan sonra baktık gördük. Ha.
İki vadi arasında.
Evet, iki e, vadi arasında Guinness Rekorlar kitabını girecek bayrak astık biz burası. Zeytinköy'ün e, muhtarı olsun.
Kaç metrekare bir bayraktı?
bin seksen metrekareydi büyüklüğü. bin seksen metrekareydi. Herkes buradan mesela Antalya'ya giderken burada fotoğraf çekiliyordu. Hani Denizli'ye e, bir güzellik de o verecekti. Hani devam ettirilebilse o bayrak. Çünkü gökyüzünde dalgalanan böyle bir vadi ender rastlanır yani, bulunmaz.
E, hayvancılık tam başka, işte sulu tarım adına e, bir şeyler yapıyorum.
E bu valla işte ha, sulu tarım adına dağda ceviz diktim.
Ceviz diktiniz.
Yon, yonca diktim.
Evet.
Ee, Bir yerde kıraçtı, orayı da buğday ektim. Ceyranlı tel çevirdim. Yani o şekilde yapıyorum yani. Çünkü araziler günden güne daralıyor, azalıyor. Ee, ziraat gübre pahalı. Gübreyi açık eski attıydım buğdaya. Buğday fazla boy yapmadı. E, mazot da pahalı. Yani çiftçilik günden güne zorlaşıyor. Bu gidişe köylün çoğu tarım bırakır. Tar, mazotu kadar bir traktörünü ben bir buçuk milyar dolduruyorum. Yemeklik paramın yarısı buraya gidiyor. Bir buçuk diyor bir Iveco dalıyı dolduruyorum. Bundan sonra bir ay aylık gelecek diye bakıyoruz. <laughs> Yani durum bu. otuz lira olduğu yerde mazotun nasıl ziraat yapacaksın, nasıl tarım yapacaksın? Vatandaş bayramda bile hısım akrabayı gidip gelmesi zorlaştı yani.
Evet, Allah yar ve yardımcımız olsun.
Evet. İnşallah cümlemizin. Şimdi biz, ee, sağ olun, Allah razı olsun.
Teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı. Son cümlelerinizi alalım.
Şimdi